لا مضل وأن ومن يؤمن فلا هادي نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه. أما بعد فيا <applause> عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين تقوا والذين هم محسنون. بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس إياكم والغلو في الدين فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين صدق رسول الله فيما قال كما Cuma'nız mübarek olsun. Kıymetli kardeşlerim. İnsan, yaratılış hikmetlerinden biri, yeryüzünü imar etmektir. İnsan, sahih dini bilgiye ulaştığı ölçüde hikmet üzere bir hayat inşa eder. Bu bilgiden uzaklaşıp, heva ve hevesin, cehaletin ve hurafelerin peşine düştüğünde ise imar yerini, ifsava, islah yerini bozgunculuğa varlar. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam aşırılığı, aşırılığı reddetmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde bizlere şöyle buyuruyor. Ey insanlar, dinde aşırılıktan sakın. Durun. Çünkü sizden öncekileri dinde aşırılık helak etti. Buyurmaktadır. İslam, Müslümanların ortak yolu tutmalarını, dengeli bir hayat sürmelerini istemektedir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de siz insanlara şahit olasınız, peygamber de size şahit olsun diye sizi aşırılıktan uzak bir ümmet kılda diyor Durum böyleyken barış ve esenlik dini İslam'ın yüce değerlerini istismar edenler, geçmişte olduğu gibi bugün de varlığını sürdürmektedir. Bu kimselerin asıl gayesi din kisvesi altında İslam toplumu içinde fitne ve fesat çıkarmak Müslümanları birbirine düşürmektir. Kıymetli cemaatim, dini istismar edenler kendilerini dinin tek temsilcisi gibi sunarlar. İslam'ı kendi düşüncelerine göre hapsederler. Sahih dini bilgiye dayanmayan görüşlerini desteklemek için Kur'an-ı Kerim'i ve sünnet-i seviyeyi gerçek anlamından koparıp keyfi yorumlara yönelirler. Ayrıştırıcı ve dışlayıcı söylemlerini kabul ettirebilmek için hadisi şerifleri devre dışı bırakmaktan da çekilmezler. Şirk, tekfir ve cihat gibi kavramları cana kıyma ve Müslümanları katletmeye aracıklar. Kendilerini ıslah edici, tevhidin savunucuları olarak tanıtan bu grupların asıl yüzünü Kur'an-ı Kerim şöyle Müslümanlara, bizlere haber vermektedir. Onlara yeryüzünde düzeni bozmayın denildiğinde biz yalnızca ıslah edenleriz. derler. Şunu bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Lakin anlamazlar. Değerli humliler, dinin sahibi yüce Allah'tır. İslam'ı en doğru şekilde yaşayan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. İslam'a göre hiç kimse kendini Allah ve Resulü'nün yerine koyamaz. Onlar adına hüküm veremez. Geleneğimizden gelen dini ve tarihi birikimi yok sayamaz. Hiç kimse dinin asıl temsilcisi olarak kendini göremez ve gösteremez mutlak doğrunun sadece kendisine ait olduğunu iddia edemez. Şirk ve küfür ısnadıyla bir Müslüman'ın iman dairesinin dışına çıkaramaz. Onun canına, malına ve namusuna kast edemez. Değerli kardeşlerim, maalesef bugün Müslüman toplumlar İslam'ın kendi tekerinde göre kendinden olmayanı dışlayan tehlikeli bir anlayışla karşı karşıya dijital mecralarda Müslüman gençlerin zihinlerini bulandırmaya, barış dini İslam'ı şiddetle yan yana göstermeye çalışan bu aykırı gruplar artık küresel bir problem haline gelmiştir. Birlik ve beraberliğimizi tehdit eden, geleceğimizi karartmak isteyen bu yapılara karşı dikkatli ve bilinçli olmalıyız. Gençlerimizin sahipliğini bildiği doğru yöntemle ve tutularla ehil kişilerden almalarına özel göstermemiz. Kur'an-ı Kerim, Sünnet-i Seniyye ve medeniyetimizden neşet eden İslam'ı geleneğimize sahip çıkmalıyız. İslam'a ve Müslümanlara en büyük zararı verenlerin dinimizi, değerlerimizi ve kavramlarımızı istismar edenler olduğunu unutmamalıyız. Elâ <laughs> minnâ ahsanâ kelâhu ve minnâ al إذا القران فاستمعونه وانصتوا لعلكم ترحمون بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله في الاسلام الحمد لله الحمد لله الحمد لله هذا الكافرين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين تعظيما لنبيه وتكرما لفخامه شعر شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وابرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Şübəsiz Allahın qədatəti ilə və xəvarətimiz və əmrimiz. Çəki işləri ikrarının vasitəsilə başa çatır. O düşünürsünüz ki, sizə müraciət